Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım 29'un sorularını çözüyoruz. ABCD yamuk, ABCD'ye paralel ve alfa artı beta 90 derece olduğuna göre EFX kaç santimetredir diye soruyor bize. Şöyle, şimdi bu F noktasından ADB BC'ye paraleller çizelim gençler. Yani bakın F noktasından AD'ye çizdim. Bir de gene aynı noktadan şöyle F'den AD'ye çizdik. Bir de aynı şekilde o noktadan BC'ye çizmiş olalım. Tam şöyle gelmesin. Şöyle çizmiş olalım. Yani şu AD ile burası paralel. BC ile şu uzunluk paralel. Oradaki doğru parçası paralel. Yani paralel kenarlar oluşturduk. 6 ise şu uzunlukta ne oldu? 6. 8 ise burası da 8. Sonra paralellikten dolayı yöndeş açılar var. Yani burası alfa ise şuradaki açı da alfa olur. Burası beta ise buradaki açıda yöndeş açıdan beta olur. Bakın şimdi alfa beta toplamı 90 verilmiş. Bu durumda buradaki üçgende alfa ile beta'nın toplamı 90 ise üçüncü açıda ne olur? 90 olur. Şimdi 6 8 uzunlukları verilmiş. Şunları da yazalım istiyorum. Mesela şu uzunluğa AA dersek. Şurası da A, burası da A oldu. Tamamen burası B olsun. Bunlar eşit demiş sonuçta. O zaman ne kaldı geriye? B eksi A kaldı. Buna da B dersek geriye B eksi A kaldı. Yani bakın şu x uzunluğu aslında doğru parçası aslında bir kenar ortay. Şuraya inen bir kenar ortay. Yani o üçgeni şuraya çizmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle bir üçgen. Daha doğrusu şurası B eksi A. Şöyle çizelim. Bakın burası 6, burası 8, şurası x demiş. Ve ne dedim? Bu indirdiği yer orta noktadır. Yani bu x kenar ortaydır dedik. Ne var o zaman bu durumda? Dik üçgende hipotenüse indirilen kenar ortayın uzunluğu ayırdığı parçaların uzunluklarına eşit. Yani buna muhteşem üçlü diyorduk. O zaman şu da eşit. Yani bunların her birine geldi gençler. X geldi. 6, 8 ne üçgeni var? 10 üçgeni var. Bu durumda 2x uzunluğu neye eşit oldu? 10'a eşit oldu. 2'ye bölersek x uzunluğunu kaç bulmuş olduk? 5 bulmuş olduk. Gençler doğru cevap 5'tir. Bunu bir özetlersek. Bakın paraleller çektiğimizde alfaları taşıdık. Betaları taşıdık. Dolayısıyla alfa beta toplamı 90 olduğu için burada bir Dik üçgen oluştu. Çünkü diğer açıya 90 derece kalır. Sonrasında B eksi A'lar olduğunu söyledik. Yani şu X'in kenar ortay olduğunu söyledik. Sonra muhteşem üçlüden 5'e ulaştık. İkinci sorudan devam ediyoruz. Gene bir yamuk verilmiş. Alfa beta toplamı 270 derece olduğuna göre EFX kaç birimdir? Şimdi F noktasından gene gençler AD ve hatta bunu biraz daha yapalım. F noktasından AD'ye ve de CB'ye paralel çizelim. Bunun sonucunda paralel çizdik demiştik. 10 ise burası da 10 olur. 24 ise burası da 24 olur. Çünkü paralel kenarlar oluşuyor. Şu ikisi paralel. Keza bu ikisi de paralel. Bu durumda paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Burası alfa olur. Burası da beta olur sağdaki paralel kenar için. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı şunlara ne diyelim? A açısı, buraya B açısı diyelim. Bakın alfa artı A neye eşit? 180 dereceye eşit. Beta artı B neye eşit? O da 180 dereceye eşit. Bunları toplarsak ne elde etmiş oluruz? Alfa artı beta artı A artı B eşittir 360. Bakın alfa artı beta'nın 270 derece olduğunu söylemiş. O zaman AB açıları toplamına kaç kalır? 360 eksi 270'ten 90 derece. A ile B'nin toplamı 90 derece ise tepe açı o zaman bu üçgende 90 derecedir. Yine bir önceki sorudaki gibi. Şimdi muhteşem üçlü oluşacağını söyleyebiliriz. Çünkü buraya mesela K birim dersek, buraya K birim dersek, buraya M diyelim tamamına. K gitti, K eksi M kaldı. Bunun tamamı da M eşit olacakmış. K gitti, geriye ne kaldı? K eksi M. Bakın bu ikisi eşit. Dik üçgen o zaman muhteşem üçlü olur. Bu da eşit olur. Şimdi oradaki dik üçgene bakalım. 10, 24 ne üçgeni var? Bunu incelememiz gerekecek. 10, 24. X gene hipotenüse inen kenar ortay. O zaman muhteşem üçlü oluşuyor. Şunları da söyledik. Bakın 10, 24 Pisagor yapsanız bunun 26 olduğunu bulursunuz. Onda bir şey yok. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Özel üçgenlerimizi kullanarak oluşturmaya çalışın. 5'in 2 katı bakın 10. 24, 12'nin 2 katı. 5, 12 mevcut. O zaman burası 13'ün 2 katı yani 26 olacak. Buradan da söyleyebilirsiniz. Bu durumda 2x 26'ya eşitse x uzunluğu 13 birimdir diye bitirebiliriz. Üçüncü soru, alfa artı beta 120 derece olduğuna göre AB eksi DC farkı kaç birimdir? Gene aynı şekilde paralelleri çekelim.
F'den AD'ye ve gene F'den BC'ye olacak şekilde şu iki paraleli çektik. Yani şununla şu paralel, bununla da bu paralel. Dolayısıyla paralel kenarlar oluşuyor. 12 ise 12, 16 ise 16 karşılıklı kenarlar eşit oluyor. Yöndeş açıdan buradaki açı alfa, buradaki açı beta oldu. Alfa beta toplamı bakın gençler 120 olarak verilmiş bize. Bu alfa ile beta'nın toplamı 120 ise üçüncü açıya teta diyelim. Alfa artı beta artı teta 180 dereceye eşit. Alfa artı beta 120 olduğuna göre teta 60 derece gelir. Yani burası 60 derecedir, 70 derece diyorum. 60 derece gelir. Teta 60 derece oldu. Şimdi AB eksi DC farkı isteniyor bizden. Şöyle yapalım. Şunların her biri x olsun. Şunun şurası y, burası da y olsun. Yani bizden 2y eksi 2x isteniyor. Şurası x birim paralel kenardan, dolayısıyla buraya y eksi x kaldı. Burası x birim, dolayısıyla buraya y eksi x kaldı. Bakın şurayı toplarsak y eksi x, y eksi x, 2y eksi 2x oldu. Aslında bizden istenilen şu uzunluk. Bakın burayı arıyoruz. Çünkü orası 2y eksi 2x. 12, 16 şu sarıyla taramış olduğum üçgeni şuraya bir çizelim. 12, 16 ve burası 60 derece. Hemen dik üçgen oluşturmak istiyorum. Geometri sorularındaki temel çözüm yöntemidir. Dik üçgen oluşturduğunuzda ister Pisagor'dan ister özel üçgenlerden çözüme ulaşabilirsiniz. Şuradan diki indirdik gençler. Bu durumda bakın burada 30, 60, 90 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı ne gelir? 6 gelir. Bunu hatırlatmamı isterseniz şuradan söyleyelim. 30, 60, 90 üçgeni 30'un karşısı A, 60'ın karşısı A kök 3, 90'ın karşısı 2A. 30'un karşısı 6, 60'ın karşısı 6 kök 3 oldu. Burası dik. Tamamı 16 idi. 6 çıktı. Geriye ne kaldı? 10 kaldı. Şu uzunluğa da z diyelim. Zaten orayı arıyoruz dedik. Burada Pisagor yapacağız. Z kare eşittir 10'un karesi artı 6 kök 3'ün karesi. Yani 100 artı 108'den 208 olur. 208'i 16 çarpı 13 olarak düşünebiliriz. Kök içine alırsak bunu. Z bu durumda ne gelir? Kök 16 4. 4 kök 13 gelir. Zaten aradığımızda Z'ydi. Şuradaki uzunluğu veriyordu bu fark. O halde cevabımız 4 kök 13 birim olarak bulunmuş oldu gençler. Ve kazanım 29'u da bitirdik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.